Fatih Terim, bazıları için bir baba figürü, bazıları için ise adı skandallar ile anılan bir teknik direktör. Tarihinde başta Galatasaray ile olmak üzere birçok başarı imza atmış olan Fatih Terim, bir süredir herhangi bir takımı çalıştırmıyordu. Fakat geçen hafta medyada çıkan haber sonrası Fatih Hoca yeni bir meydan okumayı kabul etmiş görünüyor. Fatih Terim'in Panathinaikos serüvenini sizler için yorumladık. Taraflı Futbol'a hoş geldiniz.
Futbol gündemini meşgul eden diğer bir konu var. Fatih Terim'in, hocamızın, canım hocamızın Panathinaikos'la anlaşması.
Genel konuşmayalım hocamız hocamız.
Ne hocamız?
Yani tabii biz ikimiz
Nereden hocamız oluyor? Hayır.
Benim de canım hocam. Evet abi.
kardeşimle birlikte canım
Evet.
Benim hocam değil.
hocamız.
Canım hocam.
Tamam,
Benim hocam hocam değil
Benim hocam Bielsa.
sizin olmayabilir.
ha.
Benim hocam Bielsa.
Tamam, çok.
Senin hocan da Jesus.
<laughs>
Ya.
Benim öz hocam imam camide.
Bir dakika, dağıtmayalım.
Tamam pardon.
Fatih Terim'in Panathinaikos'la anlaşmasını biraz da bu konu hakkında konuşuyoruz.
Evet. Zaten şu videoyu çektiğimiz sıralarda ilk maçına çıkacak.
Evet, Giannina maçına çıkıyor.
Bir şey diyebilir miyim konuya başlamadan?
Evet.
Ben bu konu hakkında çok aşırı böyle yorumlarda bulunmak istemiyorum. Tek diyeceğim kelime Seçil Erzan diyorum. Nokta koyuyorum.
Tabii şu an gereksiz bir giriş oldu. Biz Panathinaikos konusunu konuşacakken.
Siz konuşun.
Ya şöyle Fatih Terim'le alakalı şöyle söyleyebilirim.
Yani,
Yine enteresan bir şekilde ligde öyle kötü giden bir takım değil Panathinaikos. İkinci şu an.
evet.
Evet.
Nasıl oldu da hoca kovup Fatih Terim'i şey yaptılar? Bilmiyorum. Yine bir hazır kadronun üstüne gelme gibi bir durum oldu Fatih Terim'de.
Evet.
Ve bir yani bilmiyorum bir ay içerisinde 3 tane Olympiakos maçı var.
Bu
İkisi kupa, biri lig. Bir lig birincisiyle oynayacak PAOK'la. Bir de dördüncü AEK ile oynayacak bildiğim kadarıyla. Çok zor bir fikstüre de bir anda girmiş oldu hoca.
Evet.
E tabii yani başarılı olmasını isteriz de.
hocam bunlardan çıkar. Zamanında çıktı. Yine aynı şekilde çıkacağını düşünüyorum.
Çıkmışlığı var. Yine çıkmışlığı var diyorsun daha önce.
Ben çok Fatih Hocam hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü Fatih Hoca benim biraz kırmızı çizgim.
Hassas konusu ikinci babası diyebiliriz.
Hassas konu. Yani kırmızı çizgim biraz.
Evet.
Seçil Erzan falan filan dedi. Ben konuya çok şey yapmak istemiyorum. Girmek istemiyorum.
Çünkü hukuki süreç devam ediyor.
Hukuk süreci devam ediyor ve hocam birazcık artık nefes alması gerekiyor.
O yüzden
O yüzden bir Yunanistan yaptı.
evet.
Orada da Yunanistan Ligi bakıldığı zaman çok öyle üst düzey bir lig değil.
Yani şey.
Ben Fatih Hocam'ın tabii daha iyi yerlerde, daha üst yerlerde olması isterim ama birazcık ülkeden çıkıp kafa dinlemesi gerekiyordu. Ona da 1,5 yıllık imza attı. Orada her türlü kupalara
Ya başarılı olur inşallah. Şu açıdan takdir edebilirim Fatih Terim'i. Bu yaştan sonra böyle bir maceraya girebiliyor olması.
Evet. Yeni bir meydan okuma yaptı yani.
Evet yani böyle bir şeye meydan okuyor olabilmesi konusunda tebrik edebiliriz, takdir edebiliriz. Onun dışında yani bilmiyorum.
Yani bizim zaten şöyle bir şey var. Mesela Türkiye'deki diğer Türk hocalar gibi bir Türkiye'de takım çalıştırma durumu yok Fatih Terim. Yani Fatih Terim'in Türkiye'de çalıştırabileceği takım sayısı çok az.
Evet.
Tek takım bence.
Galatasaray.
Ya belki işte hani Ankara Gücü falan diyebiliriz ama o da çok zor.
O da çok zor.
Yani Galatasaray dışında zaten çalıştırabileceği bir takım yokken milli takım iyi giderken
O zaman. O kariyerinin başıydı.
Yani Galatasaray ya da milli takım.
Galatasaray'ın başında Okan Hoca varken ki ben Okan Hoca'nın yani bu şekilde devam ederse daha uzun yıllar duracağını düşünüyorum Galatasaray'da.
Evet inşallah.
Tabii 50 maçta 40 galibiyet az bir.
O bu sene darbe yedi mi gider.
Tabii tabii.
Az kaldı onun darbe yemesine.
Mesela geçen sene darbe yedirdi
Yani hani şunu diyorum. Ha bir de şu da var.
Az kaldı az.
size.
Ya tamam öyle değil de.
İki maçta
Süper Kupa'da Araplara dua edin, kurtardınız, darbe geliyor size yumruk.
Tabii.
Yani ben şunu da düşünüyorum. Okan Buruk kötü gitse ve Galatasaray bir teknik direktör arayışına girse bu Fatih Terim olacağını da düşünmüyorum ben artık.
ben de düşünmüyorum bu saatten sonra pek.
O yüzden zaten Türkiye'de takım çalıştırabileceğini çok düşünmüyordum. Ben emekli olur diye düşünüyordum ama hocam bir şeye girdi.
Bu saatten sonra hocama Galatasaray başkanlığı yakışır. Dönerse Galatasaray'a başkan olarak döner. Ben de teknik adam olarak çok döneceğini düşünmüyorum bu saatten sonra.
Ya Galatasaray ya da Federasyon Başkanlığı. İkisi de olabilir.
İnşallah.
Federasyon başkanı zaten Galatasaraylı şu an.
İnşallah federasyon başkanlığı
O şekilde devam etsin istiyorsunuz herhalde.
Evet, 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 evet.
Galatasaraylı olduğunu tamamen sizin
Alıştılar ya
İyi
soyut
o.
alıştınız.
iddianızdan ibaret.
Tabii tabii.
MHK, Lale Orta bilmem ne derken tüm
O şekilde devam ederler artık.
Aynen kardeşim.
futbolu ele geçirdi. Zaten sizin elinizdeydi.
Aynen. Bu senede nedense hakem hataları hep bizim aleyhimize oluyor.
şimdi başarısızlığını, evet.
Nasıl oluyorsa.
Tabii tabii, hep sizin
Tabii her zaman.
Başarısızlığı
aleyhinize ya. Siz nereden izliyorsunuz abi bu maçı?
ya başarısızlığını sen nasıl
Sen
Hedef Fenerbahçe için hedef 1 milyon penaltı diyoruz.
TFF'ye sallayabilirsin ya? Evet.
Daha önce bu sene
Tamam tamam, git bak bakalım Icardi kaç penaltı, Dzeko kaç penaltı
Geçen
tamam bakalım.
kullanmış.
senenin ligin son haftalarında tahminim 8-10 haftasında ligde tutunması için zaten Fenerbahçe'ye hediye edilen puanlar ortada yani. Verilen penaltılar, verilmeyen şeyler.
Ulan ben bu kadar hakkı yiyeyim.
Ya bırak, ben Galatasaray
Ben bu kadar savunulup da hala da ağlayan başka bir takım taraftarı görmedim abi ya.
Yani konuyu dağıtmayalım bence.
sen ağlıyorsun. Ben takımımdan memnunum kardeşim. Bana verilen penaltıya da ben tamamım, verilmeyene de tamamım.
Ben de gayet memnunum. Ama aleyhine demeyecek Galatasaray o zaman.
Niye aleyhine dedim?
Nerede? Galatasaray'la Fenerbahçe'nin...
O zaman sezon başından beri diğer programlarda açalım. Bu sezonun başında geçen senenin de son 8 haftasını baz alalım.
Tamam açalım, tek tek izleyelim.
Bu seneyi de baz alalım.
Okeyim ben.
Açalım kimin aleyhine, kimin lehine daha fazla pozisyon verilmiş.
Ben okeyim. Buradan bu programda bunu, yani diğer programda tartışabiliriz.
Tamam. Ben iddia ediyorum Fenerbahçe'nin daha fazla lehine
Yani şöyle
Yok yok yok.
işlemiştir bu pozisyonlar.
Asla.
Bakacağız.
şöyle terim efekt diye bir şey var.
Bunu herkes kabul ediyor.
Evet.
Var veriyorsun
Vizyonu var.
Vizyonu var.
hop uçuyor.
Vizyonu var.
Şöyle <laughs> bir dakika.
Bilmiyorum. Vizyon çok.
Yunanistan Ligi'nde daha maça çıkmadan Olympiakos rakipleri Olympiakos ve Aris yenildi. Şu anda da panathinaikos şu anda oynuyor.
Evet. Ayakları titriyor.
Yeni maçı, ilk maçına çıktı Fatih Hoca.
Derin GS.
Bakalım o maç ilk maç nasıl bitecek? Şimdi oynanıyor.
Ayakları titriyor. Hocam daha geldiği gibi ayakları titredi.
İşte Terim efekt deniyor buna.
Evet.
Galatasaray'da da olmuştu bu.
Evet o efekti biliyorum ben.
Maça çıkmadan Başakşehir yenilmişti diye hatırlıyorum yakın zaman.
Koyuyorsun kayboluyor.
Evet. Onun için lige yıllarca ambargo koydu.
<laughs> Ambargo koydu.
4 sene bir şampiyonluk.
Evet.
Üstüne bir parça parça 4 sene.
Seni kıskanmanın sebebini anlayabiliyorum. Sizde çünkü bir Fatih
Yo
Sen de bir Fatih Terim olsaydı
Terim yok. Sizde bir Fatih Terim yok.
ya bu hayatta en son kıskanacağım
o Alex'in
Bunların
adam Fatih Terim. Bırakın bu işleri.
sizin en büyük Fatih Terimcik diyebileceğim Ersun Yanal'dı. O da nasıl
o da
Hadi hadi siz.
o da nasıl bir nasıl son döneminde
yatta katta gezdi.
Hadi hadi sus.
nasıl çalıştıramadığını, başarısız olduğunu zaten gördük.
Bu konu sizin.
Ya sen Alex'in heykelini diktin mi?
Ya da Aykut Kocaman diyelim.
8 sene durdu da Alex'in heykelini dikti.
Yok Aykut Hocam.
Bana bir söylesene, Alex sana ne kazandırdı şey olarak? Alex büyük futbolcuydu.
Tabii.
Başarı olarak Hacı'dan sonra bana göre de ama başarı olarak baktığın zaman Alex
Bana göre Hacı'dan sonra gelen en iyi futbolcu Alex.
Sizin.
sana ne kazandırdı? Heykelini diktin. Fatih Terim bunların aynısını Fenerbahçe'de yapsaydı Boğa'nın yerine Fatih Terim'i koyardınız oraya.
Evet.
Abi koyun o zaman, siz kendi
Doğru.
Abi bizim Galatasaray'ın farklı bir bakış açısı, farklı bir vizyonu var.
taraftarınız sizsiniz. Sizi ilgilendirir o ya.
Biz 12 senedir Muslera'da 12 senedir bizde.
Tamam siz o vizyona devam edin. Bu sene o vizyon.
Abartmayayım da belki bizim 4 şampiyonluğumuzu, yani 6 kupa diyeyim hatta, ziraatleri, süper kupaları koyayım.
Tabii vardır. Tabii. Muslera.
Muslera sayesinde almışızdır.
Direkt ana etken odur.
Bu zamanda Hamza Hamzaoğlu olduğu dönemde son 8 haftayı 1-0 2-0 kapattığımız 4.
Tabii tabii. Dördüncü yıldızı taktığımız. Evet.
yıldız taktığımızda Muslera vardı. Ama yine biz adamın şeyini koymadık oraya.
Tabii heykelini dikmedik.
Heykel ne o şeyini işte.
Heykel.
Ama
Beni sizin takımınız dediğim gibi az önce de açıkladığım gibi çok ilgilendirmiyor açıkçası. Hani böyle çok bu konulara girmeyeceğim. Biz kendi Alex'in heykelinden bahsettim. Bizim için çok büyük bir oyuncuydu.
benim için de öyle. Yani büyük bir oyuncuydu.
Türk futbolu için de gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan biridir.
Hacı'dan sonraydı, evet.
Ya Hacı'den sonrası öncesi tartışmasına burada
Bence de öyleydi ama
Yani konumuz Fatih Terim'in Panathinaikos'a
girmeyeceğim de.
aynen konuyu dağıtmayan
gitmesiydi. Onu toparlarsak ben Fatih Terim'in yeni bir meydan okuma yaptığını düşünüyorum.
ben de aynı şey.
İnşallah da orada başarılı olsun.
Türk bir hoca olarak biz de başarılı olmasını
Tabii başarılı olmasını
Türkiye'mizi
hepimiz isteriz.
isteriz evet.
en iyi şekilde temsil
Evet.
Sen istemezsin.
etsin.
Ben isterim <laughs> abi, niye istemeyeyim böyle bir şey?
Sen istemezsin ha, ben seni tanıyorum abi, sen istemezsin. Ben istiyorum Fatih Hocam inşallah başarılı olur. Sen orada başarısız olsun geri dönsün diye arkasında beklersin.
Bunu bence takipçilerimiz daha iyi bilir.
<laughs>
Neyse.
Yani ben
Konuyu toparladık zaten.
Aynen toparlayalım.
evet Fatih Terim'in başarılı olmasını hepimiz umuyoruz.
Bir like, bir beğeni,
İnşallah.
Şu saatlerde de ilk maçına çıktı.
İnşallah 3 puanla
İnşallah 3 puanla başlar.
bir yorum isteyelim takipçilerimizden. Beğeni, abone olma isteyelim.
Evet. Abone olmayı unutmayalım kanalımıza.
Aynen unutmayalım. Çok teşekkür ederiz.
desteklerinizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.